Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar ben daha önce videolarımda da paylaştım. 2 Kasım'da çok önemli iki maç var. Canelo Alvarez, Golden Boy ve Kovalev, Sergey Kovalev karşılaşması olacak. Arkadaşlar aynı gece 2 Kasım'da Ryan Garcia ve rakibi Duno olacak değerli arkadaşlar. Bunlar da anlaşıldı. Bununla ilgili haberleri sizlere geçmek istiyorum. Arkadaşlar dün bununla ilgili Sergey Kovalev ve Canelo Alvarez'in basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında neler yaşandı onları aktarmak istiyorum arkadaşlar. Büyük isimler geldi değerli arkadaşlarım. Önemli isimler vardı. Lennox Lewis'in ismi konuşuldu. Evander Holyfield konuşuldu. Holyfield'ın oğlu konuşuldu. Tabii ki ben onları basın toplantısında görmedim arkadaşlar. Sadece Bernard Hopkins vardı. Oscar De La Hoya zaten açılış ve sunum konuşmalarını yapan kişiydi. Değerli arkadaşlarım, her iki boksörün antrenörleri konuştu. Gerçekten her iki boksör için de çok zor bir maç, yani kariyerlerinin en zor maçları olacağını söyledi değerli arkadaşlar antrenörler. Tabii ki daha sonra Kovalev konuştu. Kovalev de Canelo gibi bir boksörle dedi maç yapmaktan büyük onur duyacağım. Kariyerimin en zor maçı olacak bu maç diye ifadeler kullandı. Ve bizi destekleyenlere ve Tanrı'ya şükürler olsun dedi. Hayranlar için çok güzel bir maç olacağını söyledi. Arkadaşlar Canelo Alvarez de şunu ifade etti. Kovalev gibi bir boksörle dedi ringi paylaşmaktan onur ve şeref duyarım. Gerçekten dedi çok güçlü, çok büyük bir isim ve dedi çok güzel bir maç olacak diye ifadeler kullandı arkadaşlar. Tabii bu arada 2012 yılından beri tanışıyorlarmış arkadaşlar. 2012 yılında Kaliforniya'da bir dağ evinde böyle bir resim paylaşmışlar. Bu resmi zaten Sergey Kovalev tekrardan Instagram hesabından dün paylaştı arkadaşlar. Birbirlerine çok saygı duyuyorlar. Hani yani vücut dili benim için çok önemli değerli arkadaşlar. Şunu gördüm ben basın toplantısında. Canelo bütün böyle genellikle basın toplantılarına çok agresif ve sert tavırlar takınan birisi olaraktan biliyordum ben Canelo'yu, ama burada Kovalev karşısında biraz daha böyle hani ezik demeyeyim, belki biraz hakaretli olur, aşağılamış olmak da istemiyorum da çok böyle kırılgan, böyle naif bir kişilik sergiledi Canelo. Her zaman çok saldırgan, agresif bir kişilikti. Yani Kovalev'e çok büyük bir saygı duyuyor arkadaşlar. Çok değer veriyor. Onu gerçekten çok önemsiyor.
Tabii ki Kovalev biraz daha böyle kendinden emin, tamamen bir lider gibi, hani bir şampiyon gibi vücut dili sergiledi değerli arkadaşlar. Tabii ki bu her iki boksör için de gerçekten zor bir maç olacak arkadaşlar. 2013, 2003 yılında, pardon düzeltiyorum, 2003 yılında ilk olaraktan Meksikalı Julio Gonzalez almıştı aynı hafif ağır siklet ünvan kemerini WBO'nun. İlk hafif ağır siklet dünya şampiyonu olmuştu Julio Gonzalez. Değerli arkadaşlar, eğer Canelo bu maçı alırsa da ikinci olarak Meksika tarihinde Meksikalı olaraktan ikinci hafif ağır siklet şampiyonu olacak değerli arkadaşlar. Tabii ki her iki boksörün de gerçekten zorlu bir maç olacak değerli arkadaşlar. Bu arada ben bazı şeyler konuşmak istiyorum. Hani yorumlar nasıl bununla ilgili? Bana da yorumlar geldi. Arkadaşlar ben şunu ifade etmek istiyorum. Her iki boksör de çok tehlikeli boksörler. Tabii ki Kovalev bir önceki maçında Anthony Yard'la olan maçında 24 Ağustos'ta olmuştu. Rusya'da oldu maç. Kovalev hala 36 yaşında olmasına rağmen gerçekten tehlike saçmaya devam ediyor. Güçlü bir boksör. Tabii ki siz de o maçı izlediniz arkadaşlar. 8. roundda bir hata yaptı Kovalev ve o hata az kalsın çok pahalıya mal oluyordu. Tabii ki kendisini toparladı 9. roundda ve Anthony Yard'a bu fırsatı vermedi arkadaşlar. Anthony Yard'ın da artık kondisyon mu dersiniz veya tecrübe mi dersiniz arkadaşlar. Daha sonra da Anthony Yard'ın tamamen gücü kesildi ve devam edemedi arkadaşlar. Biliyorsunuz technical knockout oldu. Hani bu maç nasıl olur diye sorular var. Arkadaşlar %50, yani dünya genelinde de yorumlar %50. Yalnız burada avantajlar var, dezavantajlar var. Tabii ki avantaj olaraktan Sergey Kovalev'in şöyle bir avantajı var. Bir kere 10 santim boyu daha uzun. Zaten kolları daha uzun. Uzanma mesafesi çok daha fazla ve uzak mesafelere çok iyi atışlar, vuruşlar yapabilen bir boksör arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, yani Sergey Kovalev'in bir tek sol yumruk hızı, şiddeti biraz daha düşük. Eğer sol yumruğu da gerçekten güçlü olsa arkadaşlar tamamen komplet bir boksör olacak. Eğer ki Sergey Kovalev Anthony Yard'la yapmış olduğu hatayı, 8. roundda yapmış olduğu hatayı Canelo ile yaparsa arkadaşlar, Canelo bunu pahalıya ödetir. Anthony Yarde gibi Kesinlikle boş bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Hani çünkü Canelo arkadaşlar çok hareketli. Tabii ki şu an 7 kilo civarında alacak. 160 pound ve şu anda 170 pound, 175 pound'a çıkacak. Bu da yaklaşık 78 kilo, 750 gram, 79 kilo civarında olacak. Hani yani böyle bir kiloyla nasıl bir performans sergileyecek? Kilo çok önemli arkadaşlar. Özellikle roundlar uzadıkça Canelo buna nasıl bir tepki verecek vücudu onu bilemiyoruz ama Canelo gerçekten elleri ve ayakları çok iyi, ringi çok iyi kullanan bir boksör. Eğer içeri girerse arkadaşlar gerçekten bu Kovalev için sıkıntı olur. Kovalev de zaten Anthony Yarde maçında dersini almıştır arkadaşlar. Öğrenmenin yaşı yok. Her zaman bir şeyler öğreniyor insan. Eğer o aynı hatayı yapmazsa ben Kovalev'i burada biraz daha avantajlı görüyorum arkadaşlar bu maçta. Yani Kovalev alır gibi hissediyorum. Çünkü Canelo hem kilo arttırımına gidecek hem boyu daha kısa. Tabii ki o kilolarla nasıl bir performans sergiler bunu da hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlarım. Tabii bu arada başka bir şeyden bahsetmek istiyorum ben. Canelo arkadaşlar Golden Boy'un CEO'su Oscar De La Hoya ile bir tartışma yaşadı. Çünkü Oscar De La Hoya aslında Golovkin ile maç yapmasını istiyor. Oscar De La Hoya da biliyorsunuz Golden Boy'un CEO'su arkadaşlar. Ve Canelo'ya kesinlikle Golovkin ile bir maç yapmasını, üçüncü bir maç yapmasını istedi ama Canelo bu maçı kabul etmedi arkadaşlar. Kesinlikle dedi, ben dedi Golovkin'le dedi bir daha karşılaşmak istemiyorum. Sikletini yükseltmek istiyormuş arkadaşlar ve şu anda hafif ağır siklette WBO'da Sergey Kovalev'e meydan okuyor. Bu arada işte Oscar De La Hoya'ya yalancı dedi. Onun söylediklerinin hiçbir değeri yok dedi. Çok sert eleştirilerde bulundu. Yani bu konuşma aslında basın toplantısında olmadı arkadaşlar. Bu daha önceki bir izlediğim haberden size paylaşıyorum bunu. Oscar De La Hoya ile arasında şu anda gerçekten soğuk rüzgarlar esiyor Canelo'nun. Tabii bu nasıl karşılaşacak, nasıl gelişecek onu da göreceğiz. Çünkü Oscar De La Hoya benim anladığım kadarıyla arkadaşlar Canelo'yu henüz Kovalev'e hazır düşünmüyor. Bundan dolayı diyorum ben Golovkin'le maç yapmasını çok istiyor. Değerli arkadaşlar tabii başka bir haber var. Bu da daha önce okuduğum bir haberdi arkadaşlar. Daha önce de arkadaşlar IBF'in ünvan kemeri vardı Canelo Alvarez'in. Canelo Alvarez bu kemerini çıkartmak zorunda kaldı arkadaşlar. Çünkü Canelo Alvarez'e Sergey Derevyanchenko ile bir maç yapmasını istedi IBF. Çünkü zorunlu rakip Yani mandatory dediğimiz zorunlu rakip Sergey Davrechenko'ydu. Ama Canelo bu maçı kabul etmedi arkadaşlar. Zaten dedi, ben dedi Jacobs'u yendim. Jacobs da dedi zaten daha önce Sergey Davrechenko'yu yenmişti. O nedenle dedi ben bu maçı yapmak istemiyorum dedi arkadaşlar. Tabi IBF de dedi ki sen bu maçı yapmak istemiyorsan o zaman bizim kemeri çıkar dedi arkadaşlar. Kemer ortada. Şu anda da zaten Sergey Davrechenko değerli arkadaşlar Golovkin'le karşı karşıya gelecekler. 10. ayın 5'inde olacak arkadaşlar bu maçta. Çünkü şu an IBF'in kemeri ortada. Yani Canelo bu kemeri çıkartmak zorunda kaldı değerli arkadaşlarım. Tabii ki muhteşem bir maç olacak arkadaşlar. 2 Kasım'da harika bir maç olacak. Aynı gece undercard olaraktan değerli arkadaşlarım hafif siklette Ryan Garcia Duno ile karşı karşıya gelecek. Tabii ki Ryan Garcia da daha önce Oscar de la Hoya ile bir sürü problemler yaşadı. Hatta 2 gün önce dedi ki benim dedi kontratımı iptal et, beni dedi serbest bırak, ben dedi gideceğim. Bayağı bir tartışma çıktı aralarında. Tabii ki dün bu tartışma tatlıya bağlanıldı arkadaşlar. Yeniden bir sözleşme yapıldı ve Ryan Garcia arkadaşlar Duno ile karşı karşıya gelecek. 2 Kasım'da undercard olaraktan Canelo ve Kovalev maçının undercard olaraktan çıkacaklar. Arkadaşlar bu maçta da ben daha önce yorum da yaptım. Ben Garcia'yı daha avantajlı görüyorum. Hani her ne kadar yumruk şiddeti biraz daha düşük olsa da çok hızlı yumrukları olan bir boksör. Tabii ki biraz daha tecrübeye ihtiyacı var. Biraz daha ringi iyi kullanmaya ihtiyacı var. Tabii ki Duno'nun çok sert yumrukları var ama ben bu maçta kesinlikle inanıyorum ki Ryan Garcia da bu maçı alır diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Yani benim favori boksörüm Ryan Garcia bu maçta. Sergey Kovalev'in de arkadaşlar ben bu maçı alacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Tabii sizlerin yorumları neler olur? Bunları da merakla bekliyorum arkadaşlar. Gelişmeler oldukça ben bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Şöyle de bir bakıyorum, acaba dedim hani söylemediğim bir bilgi kaldı mı? Henüz söylemediğimde bir bilgi kalmamış arkadaşlar şu anda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sesimden dolayı tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Rahatsızlığım devam ediyor. Şimdilik esen kalın, saygılarımla.